İYİ Parti grubu adına Adana Milletvekili Sayın Mehmet Metanet Çulhaoğlu. Buyurun Sayın Çulhaoğlu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Çin'in Doğu Türkistanlı soydaş ve dindaşlarımıza uyguladığı mezalime, soykırıma dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'ndeki yirmi iki ülke ortak yayınladıkları bir mektupla Doğu Türkistan'ı dünyanın en büyük cezaevine çeviren, akla hayale gelmeyecek işkencelerde bulunan Pekin yönetimini kınayarak bu mezalimin durması için çağrı yaptı. İsveç'ten Japonya'ya kadar yirmi iki devletin imzaları arasında ne yazık ki Müslüman ülkelerin imzaları yok. Neden? Ticari ve ekonomik tehditlerden mi korktular? Peki Türk milletini temsil eden hükümetin kınama metninde neden imzası yok? Biz Türk ve Müslüman olarak ilk imza sahibi olmalıydık. Bakın, son olarak yirmi üç Şubat iki bin yirmi bir'de Kanada Federal Parlamentosu Çin'in Uygur Türklerine yönelik uygulamalarını soykırım olarak tanımlayan yasayı onayladı. yirmi beş Şubat iki bin yirmi bir'de ise Hollanda Parlamentosu Çin'in Uygur Türklerine yönelik uygulamalarını soykırım olarak nitelendiren karar teklifini kabul etti. Peki ya biz? Biz ne yaptık? Emperyalizmin zincirlerini kırarak kurulan bu gazi meclis ne yaptı? Çin'i kınamak için neyi bekliyoruz? Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde yaşayan, sadece Türk ve Müslüman olduğu için mezalime uğrayan ve halen bu mezalimi devam eden Çin'e, soydaş ve dindaş Uygur Türk kardeşlerimizin yaralarına merhem olacak ne yaptık arkadaşlar? Onların yaralarına merhem olacak ne yaptık? İYİ Parti olarak Sincan Uygur bölgesinde yaşanan mezalim ve soykırım konusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ortak bir karar alarak uluslararası topluma ilan edilmesine dair talebimizin bir saniye dahi beklemeden kabul edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Esir iken Kırım, Kerkük, Türkistan, bana zindan olur Maraş, Elbistan. İbn Sina, dedem Korkut Alparslan, susarsam hakkını helal etmesin. Doğu Türkistan'da yaşayan Uygur kardeşlerimize desteğini esirge, esirgemekten imtina edenlere Yüce Türk milleti affetmeyecektir diyor. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.